Yukarıdaki kartlarda yazan sayıların aritmetik ortalaması kaçtır? Aritmetik ortalama için sayıları toplayıp sayı adedine bölmemiz gerekiyor. on dört, on sekiz, yirmi iki ve on dördü toplayıp dört tane sayı topladığımız için dörde bölmemiz gerekiyor. Toplarsak yirmi iki, on sekiz topladığımız zaman buradan ne geliyor? kırk. yirmi sekiz de altmış sekiz. altmış sekizi dörde bölersek cevap buradan on yedi Ceyhan olacak. Yukarıdaki sayıların aritmetik ortalaması kırk sekiz olduğuna göre kare değeri kaçtır? Ortalama verildiği zaman ortalamayla sayı adedini çarptığımızda sayıların toplamını buluruz. Bu ortalama şu şekilde ifade edilir. Ortalama homojen dağıtılmayan sayıların hom-, homojen dağıtıldıktan sonra her birine ne kadar düştüdür? Yani her biri kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz olursa homojen dağıtılmış olur. kırk sekiz çarpı beş, yani bu sayıların toplamı ne olacak? kırk sekiz çarpı beş değil dört olacak. kırk sekiz çarpı dört sayı olduğu için kırk sekiz çarpı dört yüz altmış, otuz iki daha yüz doksan iki, yani toplamlarının yüz doksan iki olması lazım. dördünün toplamı yüz doksan iki. Bir tanesini bilmiyoruz. O yüzden üç tanesini toplayacağız. Topladığımız zaman yüz iki, yüz elli iki oldu. yüz elli ikiyi çıkartırsak karede buradan kırk olması gerekiyormuş. Aşağıda Zeynep'in matematik sınavlarının ilk ikisinden aldığı notlar verilmiştir. Zeynep'in üç sınavdan aldığı notların aritmetik ortalaması altmış sekiz olması için üçüncü sınavdan kaç alması gerekir? Ortalamanın altmış sekiz olabilmesi için toplam puanı bulmamız gerekiyor. Yani ortalama verildiği zaman puanların toplamını bulacağız. altmış sekiz ile üçü çarparsak yüz seksen, yirmi dört daha iki yüz dört oldu. Yani üçünün toplamının iki yüz dört olması gerekiyor. Peki bilinen iki tanesini toplayalım. elli altı ile yetmiş ikiyi toplarsak yüz yirmi sekiz. Peki yüz yirmi sekize ne eklersek iki yüz dört olur. Bunu bulmak içinse çıkarmamız gerekiyor. iki yüz dörtten yüz yirmi sekizi çıkardık. Buradan cevap ne gelecek? yetmiş altı Bursa oluyor. Aşağıda verilen sayı gruplarından hangisinin aritmetik ortalaması en küçüktür? Sayıları toplayalım ve sayı adedine bölelim. yirmi yedi, yirmi altı daha elli üç, elli üç bölü üç, üç sayı olduğu için üçe böldük. otuz, yirmi iki daha elli iki bölü dört, dört sayı var. otuz, yirmi iki daha e, kaç yapacak? elli iki, on bir daha altmış üç, altmış üç bölü beş. Son olarak elli, yirmi bir daha yetmiş bir bölü dört.
Şimdi baktığımız zaman yetmiş bir bölü dört en büyük zaten. Yani burada daha büyüktür elli iki bölü dörde göre. altmış üç bölü beş bakalım altmış üçün içerisinde beş kaç defa var? on iki tam. beş de üç olacak. elli ikinin içerisinde dört. Ee, kaç defa olacak? on üç defa olacak. on üç çarpı dört elli iki. Bu da gitti. elli üçün içerisinde üç. Bu daha da büyük olacak hatta. Ee, kaç gelecek buradan? on yedi tam gelecek. on yedi tam üçte iki. Bu da büyüktür. O yüzden cevap Ceyhan oluyor. Yukarıdaki grafikte dört kişinin kütleleri verilmiştir. Buna göre dört kişinin kütlelerinin aritmetik ortalaması kaç kilogramdır? Yani toplayalım. otuz altı, iki tane kırk dokuz var. otuz altı ile önce altmış dördü bir toplayalım. yüz. iki tane kırk dokuz da doksan sekiz yapar. Topladığımız zaman yüz doksan sekiz. Kaç kişi var peki burada? dört. yüz doksan sekizi dörde böleceğiz. Bölelim. on dokuzun içerisinde dört. dört defa var. dört kere dört on altı çıkardık. üç. sekizi aşağı indirdik. otuz sekizin içerisinde dört. dokuz defa var. dört kere dokuz otuz altı. iki. Normalde bu şekilde bırakıyorduk. Devam edersek virgüllü olacak. ikinin yanına bir sıfır koydum. İlk sıfır için virgül atıyorduk. yirminin içerisinde dört, beş defa var. dört kere beş yirmi. Çıkardık. sıfır oldu. Yani kırk dokuz buçuk olması gerekiyormuş. Cevap da buradan Ceyhan olacak. Yukarıdaki kartların her birinin ön yüzüne bir cebirsel ifade yazılmıştır. X eşittir üç olduğuna göre kartların üzerinde yazan değerlerin aritmetik ortalaması kaçtır? X yerine üç yazarsak burası üç eksi birden iki. dört çarpı ikiden de sekiz olacak. Çünkü burada çarpma var. iki ile üçü çarparsak altı. altı artı beşten on bir. üç ile üçü çarparsak dokuz. dokuz artı ikiden on bir geldi. üçünü toplarsak on bir, on bir, yirmi iki. sekiz daha otuz. otuzu da üçe bölersek sayı adedine bölüyorduk sayıların toplamını. Ortalama buradan on olacak. Yukarıda her birinin üzerinde bir doğal sayının yazılı olduğu dört balon verilmiştir. Buna göre balonların üzerinde yazan sayıların aritmetik ortalaması kaçtır? yüz üç ile yüz yediyi toplarsak iki yüz on, doksan yedi ile doksan üçü toplarsak burası da yüz doksan olacak. İkisini de topladığımız zaman buradan dört yüz gelecek. Yani bu dört sayının toplamı dört yüz. dörde bölersek cevap yüz Ceyhan oluyor. Yukarıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin Türkçe dersinden aldıkları notlar verilmiştir. Buna göre sınıfın Türkçe dersinden aldığı not ortalaması kaçtır? beş öğrenci üç almış. O zaman toplam puanı bulacağız buradan. Toplam puan beş çarpı üçten on beş. altı öğrencinin her biri dört almış. altı kere dört yirmi dört. Toplam yirmi dört puan alınmış. beş öğrencinin her biri beş almış. beş kere beşten de yirmi beş toplam alınan puan. Şimdi bunların hepsini toplarsak Ee, on beş, yirmi beş, kırk, yirmi dört de altmış dört. Toplam puan altmış dörtmüş. Peki toplam kişi sayısı kaç? Burası. Kişi sayısına bölüyoruz. Sayı adedine bölüyoruz. altmış dört bölü, bu da toplam kişiydi. altmış dört bölü on altıdan cevap dört, yani Ceyhan olacak. Yukarıdaki sütun grafiğinde Emre ile Ece'nin matematik sınavlarından aldığı notlar verilmiştir. Buna göre Emre ile Ece'nin matematik e, sınavlarından aldıkları notların ortalaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım Emre'ye seksen dört, yetmiş beş, seksen bir. seksen dört ile seksen biri toplarsak e, yüz altmış beş, yetmiş beş ile toplarsak e, yüz yetmiş, iki yüz kırk yaptı. iki yüz kırkı üçe bölersek, çünkü üç sınav olmuşlardı, seksen. Emre'nin ortalaması seksenmiş. Daha sonra Ece'ye bakıyoruz. seksen bir, doksan, doksan. doksan ile doksanı topladık. yüz seksen, seksen bir ile topladık. iki yüz altmış bir. iki yüz altmış biri üçe bölersek ne gelecek burada? sekiz kere üç yirmi dört, yirmi bir oldu. Buradan da seksen yedi geldi. O yüzden cevap Ceyhan oluyor. Buna göre üçgen, kare ve dairenin e, sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır? En büyük asal rakam yedidir. En küçük iki basamaklı asal sayı on bir. kırk iki sayısının asal çarpanlarının toplamı iki ve yedi, iki, üç, yedidir ama yine de bir gösterelim. ikiye böldük yirmi bir, üçe böldük yedi, yediye böldük e, bir olacak. Bizden toplamı isteniyordu. iki, üç, yediyi toplarsak iki artı asal çarpanları ne gelecek buradan? on iki. Bunların ortalaması isteniyor. yedi, on bir ve on ikiyi toplayacağız. üç tane sayı topladığımız için üçe böleceğiz. yirmi üç, yedi daha otuz. otuz bölü üçten cevap Bursa on olacak. Yukarıdaki kartlarda yazan kesirlerin aritmetik ortalaması kaçtır? Paydalar eşit olduğu için direkt toplayalım. iki tam dokuz bölü dokuz, yani iki artı dokuz bölü dokuz. bir tamdır dokuz bölü dokuzda. Burası üç tam geldi. üçü ne yapmamız gerekiyor? iki sayıyı topladığımız için ikiye bölmemiz gerekiyor. Cevap üç bölü iki, yani bir buçuk olacak. Adana oluyor. Yukarıdaki kartların ön yüzünde yazan sayıların aritmetik ortalaması on iki olduğuna göre üçgen ve kare yerine yazılacak sayıların aritmetik ortalaması kaçtır? Bu beş kartın aritmetik ortalaması on iki ise toplamlarının ne olması gerekiyor? on iki çarpı beş olması gerekiyor. on iki ile beşi çarparsak altmış gelecek. Toplamlarının altmış olması gerekiyor. Buradaki üç sayıyı önce bir toplayalım. on üç, on iki, yirmi beş, dokuz da otuz dört oldu. altmıştan otuz dördü çıkartırsak geri kalan bu iki sayıyı bulmuş olacağız. altmıştan otuz dördü çıkartırsak yirmi altı. Yani bu iki sayının toplamı yirmi altıymış. Ortalaması istendiği için yirmi altıyı iki sayının toplamı yirmi altıydı. ikiye böleceğiz. Cevap buradan on üç Adana oluyor.